Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Delphi'de kullanılan formumuzun properties'lerini inceleyeceğiz. File menüsünden önce bir tane proje oluşturuyorum. Evet, V C L Form Application seçip bir tane form açıyorum. Gördüğünüz gibi boyutunu küçültmek, büyütmek, köşeden çekerek yapabiliyoruz. Formumuzun adını buradan görüyorsunuz. Genellikle buradan görürsünüz. Hemen adıyla caption'ı aynı oluyor. Buradan da zaten structure kısmında da görebiliyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlarım, e, en önemli kısımlardan bir tanesi name, adı ne olsun? F R M bir olsun veya F R M deneme olsun. Bakın bu formun adı deneme olduğunu görüyorsunuz. Şu an burası kısmın adı caption. Bakın caption'ımız, hemen geliyoruz. Başlığımıza yazacağımız kısım. Ee, Delphi öğreniyoruz diye başlık yaptım. Gördüğünüz gibi Delphi'mizle ilgili bu, e, Delphi'mizle ilgili projemizin olduğunu görüyorsunuz. Şu an kaydediyorum. Mesela çalıştırayım. Bakın hemen Delphi'mizle ilgili e, formumuzun geldiğini göreceksiniz. Evet. Şimdi e, formumuzun e, başlığını kendimiz atayabilir miyiz? Atayabiliriz. Bir tane buton atıyorum. Standart araç çubuklarından bir tane buton atıyorum. Butonun caption'ını girip değiştiriyorum. Diyorum ki e, oku diyelim. Mesela bu oku olduğunu herhalde anladık. Oku dedik. Şimdi bir tane de yaz diyelim. Şöyle. Şimdi yaz dediğim yere e, formumuzun başlığını yazacağız. Formumuzun adı neydi? Bakın F R M deneme. Hemen properties'ine geldiğiniz zaman F R M deneme nokta caption, karşı taraftaki değerini yazıyorsunuz. Hemen yaz diyorum, eşittir. Şimdi formumuzun adı neydi? F R M. Hemen bak Ctrl Space'e bastım. Ctrl deneme geldi. İki nokta üstü eşittir diyebilirsiniz ama biz caption diyecektik. Hatırlarsanız caption Ctrl Space yaptım. İki nokta üstü eşittir dedim. Değer ata. Ne atacağız? Hemen tırnakları açtım ve kapattım. Hemen noktalı virgülle de sonlandırdım. Diyoruz ki e, Nihat Özdemir yazıyorum. Şimdi formumuzu çalıştırıyoruz. Bakın formumuzu çalıştırıyoruz. Ve formumuzun yaz dediğim zaman, bakın yaz dediğim zaman Nihat Özdemir yazdığını görüyorsunuz. Okumaya henüz bir kod atmamıştık. Şimdi okuma kısmına geldiğimizde bir tane değişken tanımlayacağım. Ve bu değişkenimi istersem e, ne yapacağım? Başlık diyorum.
Evet. String diyorum. Evet, şöyle noktalandırdık. Başlık. Başlık nedir arkadaşlar? İki noktası eşittir. Neydi? Hatırlayın. Aynısı. F R M deneme nokta caption değerini aldı ve başlığı atadı arkadaşlar. Yani e, bizim şurada yaptığımız ifadeye göre arkadaşlar, şurada bakın şu değer, biraz şöyle göstereyim. Şu değer bizim neyimizi gösterir arkadaşlar? Bizim bu değer bizim başlığımızı alıyor. Bu başlığı nereye atıyoruz biz? Buraya atıyoruz. Yani şöyle gösterelim. Bu değer şu değer eşit mi? Evet. Bu değer buraya yazıyordu. Yani bu değeri nereye atadık biz? Bu tarafa doğru atamıştık. Burada da tam tersi. Buradan başlığı atadık. Şimdi başlık kısmına geliyoruz. Başlık kısmına geliyoruz. Evet, clear yapıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya geldik. Ve e, bu mesaj olarak verelim. Show message diyelim. Show message. Bakın. Neyi yazacağız? Başlığımızı yazacağız. Başlığımızı yazdık. Şimdi başlığımızı yazdık ve çalıştırıyoruz bakın. Önce oku diyoruz. Oku dediğimizde nereye okuyacak? Bakın Delphi öğreniyoruz. Şimdi yeni değeri yazalım. Nihat Özdemir'i. Şimdi oku dedik. Nihat Özdemir okuduğunu görüyorsunuz. Şimdi properties'ine geldiğimizde bir şeylerden bir tanesi de hemen kullanılan, çok kullanılan özelliklerden bir tanesi height özelliğimiz. Mesela üç yüz elli yazıyorum. Belli olmadı ama şöyle yapalım. dört yüz elli yazdık. Bakın yüksekliğinin değiştiğini görüyorsunuz. Ee, hemen altta width genişliğini de yazalım mesela. dört yüz elli yazdık yine. Bir tane kare şekil elde ettik. dört yüz elliye dört yüz elli. Gördüğünüz gibi. dört yüz elliye dört yüz elli. Şimdi istersek bu değerimizi biz e, bir düğme atayarak kendimize elle yazdırabiliriz. Mesela bakın şöyle yazdık. E, boyut diyorum. Şöyle caption kısmına geliyorum. Boyut diyorum. Evet. Şimdi e, F R M adı neydi? F R M deneme nokta yükseklik height iki noktası eşittir. Bu integer bir değer ve değeri ne olacak mesela? üç yüz elli veya şöyle küçük bir değer yazalım, belli olsun. iki yüz F R M deneme nokta width iki noktası eşittir iki yüz. Hemen kare bir şekil alsın. Hemen çalıştırıyorum bakın. Boyut dedim, hemen kendi şeklini iki yüz iki yüz şeklinde değiştiğini görüyorsunuz. Evet. Şimdi ben bir düğme atayım ki düğme her tıkladığımızda boyutunu artı eksi olarak değiştirsin. Yani boyut eksi olsun. Bir tane düğme daha atayım.
Düğme dağıtayım. Düğmemiz de artı olsun. Yani her tıkladığımızda boyutunu artırsın. O zaman şey yapalım. E, genişliği ve yüksekliği yapalım. Şöyle yapalım. Yükseklik eksi yükseklik artı dedik. Ee, bir tane iki daha düğme atalım buraya. Genişlik artı genişlik eksi diye değiştireceğiz tabii ki. Bakın. Lik eksi genişlik artı. Şimdi genişlik eksi değerimize geldik. Hatırlarsanız genişlik değerimiz neydi? Bakın burada. Genişlik değerimiz bu. Geldik buraya. Yazdık. Diyoruz ki genişlik değerimiz eski değeri neydi arkadaşlar? Eski değerimiz width. Eksiltecek. Eksi on kadar az. Her tıkladığımızda eksi on azalsın. Şimdi genişlik artı diyoruz. Bu sefer genişliği her seferinde F R M değerini her değerimize artı on artırsın. Bakın. Genişliği artırdık. Şimdi yüksekliğe geliyoruz. Yükseklik de hazır burada vardı. Yükseklik hazır e, eksi iken yine eksi olsun. Burası yükseklik eksi on. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi aynısını aldık. Bu sefer de artı yapacağız tabi artırışı da. Bakın. Yükseklik artı. Yani ne dedik? Eski değerimiz yeni değerimize eksi on olarak eksi on çıkarıp yeni değer oraya atanacak. Şimdi buraya artı yapalım hemen. Artı ifadesini kullanmış olalım. Kaydediyoruz ve çalıştırıyoruz. Formun adını yazıyor. Biz kaydedelim şöyle bir. Bakın. Oku. Evet. Yükseklik azaltıyoruz. Yükseklik artır. Bakın. Eksik. Artır. Eksilt. Gördüğünüz gibi bu değerlerimizi kodlarla da yapabiliriz. Şimdi bir başka e, formumuzun propertieslerinden bir tanesi e, şu e, formumuzun mesela e, default özelliği ile ilgili kullanacağız. Mesela onu kullanmayalım. Şu an için lazım değil bize. Fontumuzu, height'ımızı dedik. Help, hint, hint'i kullanırız. Biraz sonra hint'i kullanalım. Hint de şöyle diyelim. Ama formda kullanmıyorum. Düğmenin üzerine gelince kullanacağız. Evet, butonu yapıyoruz biz. Buton lazım değil bize, şu an formu kullanıyoruz. İkon e, formumuzun şurada çalıştığında Delphi'nin kendi sembol yerine eğer başka bir ikon kullanmak istiyorsanız buradan e, benim daha önceki ikonlarım vardı. Bir bakalım ikonlarımızda güzel şeyler var mı? Mesela şöyle bir ikon seçtik.
Şöyle disket sembolü seçelim. Hepimizin bildiği disket sembolü seçtik. Bakın disket sembolümüz geldi. Çalıştırdığımız zaman ikon olarak gördüğünüz gibi programın köşesinde ikonu göreceğiz. Mesela Delphi'nin ikonu bu şekilde görüyorsunuz. Devam ediyoruz. E, left'i, right'i aynı şekilde kullanabiliriz. Left'i formumuz çalıştığında nerede e, konumlanacağımızı seçiyoruz. Bakın left'imiz nerede mesela? Diyoruz ki yüzde başla. Right önemli değil de top özelliği var. Bir de top özelliği yüzde kaçıncı e, piksel yukarıdan olacağını söylüyor mesela. yüzde yüz başlasın. Şimdi çalıştırıyorsunuz bakın. Çalıştırdık. yüzde yüz geldi. Şu sıfır köşe varsayarak şu köşeden yüzde yüz başladı. Mesela e, left'ten dört yüz yaparsak yaklaşık olarak şuraya falan gelmesi lazım. Bakalım gerçekten olacak mı? Left'imize tekrar ediyoruz. Hemen left'imize geldik buradan. dört yüz yapalım. Ya da beş yüz yapalım. Daha rahat görelim. Çünkü bin üç yüz çözünürlüklü monitörde kullanıyorum. Evet. beş yüzlük bir çözünürlük böyle geldi. Bunu kodlarla nasıl yapabiliriz? Formumuzu nasıl taşıyabiliriz? Formu kaydır diyelim mesela. Formu kaydır. Sağa sola diyelim. Ee, form sağa, pardon, nereye yazıyoruz? Yanlış yere yazıyoruz. Left değerini yazıyoruz. Sıfır değer olsun. Ee, caption kısmı şurada. Evet. Butonumuzun form sağa, bir tane daha atalım. Form sola. Bir tane atıyorum ben şeyi göstermek için sadece buton aşağı e, form göstermek için şöyle kullanıyorum. Siz geliştirebilirsiniz. Form aşağı, form yukarı diye. Form aşağı aşağı diyorum. Şöyle. Siz bir tane de kendiniz yukarıda yapabilirsiniz tabii. Şöyle bıraktım ben, şöyle dursun. Form sağ. Left değeri ne demek? Left değeri sol artacak demektir. E, F R M deneme nokta left iki noktası eşittir. Kendi değeri ne kadardı? Kendi değeri üzerindeki değer. Kontrol C yaptık. Ve ekledik. Artı mesela her değer tıkladığımızda sağa doğru gitsin. Sola doğru ise left değerini azaltacak demektir. Yani kendisini sol değerini sıfıra doğru götürecektir. Şöyle götürdük. Eksi on diyoruz. Pardon. Şöyle yaptık. Bir de form aşağı düğmesi yapacağız demiştik. F R M deneme nokta top.
iki eşittir. Yine F R M deneme nokta top nokta top artı on kadar aşağı taşısın. Bakın hemen uyguluyoruz. Sağa doğru kaydırıyorum. Sola doğru kaydırıyorum. Hatırlarsanız beş yüzde beş yüzde başlamıştı. Şu an aşağı kaydırıyorum. Yukarı kaydırma düğmesini yapmamıştık. Evet. Şimdi formumuzun boyutu bu şekilde. Ee, formumuzun rengini mesela değiştirme nasıl yapacağız? Onu seçelim. Daha sonra diyalog kutularında seçilen rengi aktarmayı inşallah göstereceğiz. Ee, kırmızı diyorum mesela. Kırmızı. Bir tane daha atıyorum. Mavi. Evet. Şimdi hatırlayın şurada bakın ne yazıyor? Dikkat edelim. Şurada formumuzun rengi ne? Bakın color. Yani F R M deneme nokta color C L. Bakın hemen geldik. F R M deneme nokta color iki noktası eşittir C L. Bakın hemen geldi. Red geldi mi? Evet, red geldi. Kırmızı. Şimdi mavi yapalım. Mavinin İngilizce karşılığı hemen şuradan hızlıca alalım. İngilizce karşılığı mavi nedir? Blue. Pardon. Yanlış kestik galiba veya yap-, yanlış mı yapmıştık bilmiyorum. C L Blue geldi mi? Blue. Evet, black bilmem vesaire gibi renklerimiz de var. Evet, şimdi çalıştıralım. Bakın. Kırmızı renk, mavi renk. Buradan kendimize zaten buton face, buton yüzünü kullanacak şekilde, rengi olacak şekilde ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Şimdi e, kursör üzerine geldiği zaman hangi nasıl çalışacağını gösterir. Formun üzerine geldiği zaman hangi renk alacağını seçebiliyorsunuz. E, nasıl tip olsun, şekil olsun onu gösterebiliyorsunuz. E, butonumuz enable mı, yani bu şey, özür diliyorum. Formumuz aktif mi değil mi onu enable'da seçiyoruz. Onu sonra göstereceğiz. Burada form stilimiz önemli. Bakın burada form stilimiz ne olacak? Normal mod mu, e, child mod mu yoksa e, default mu? Onları seçeceğiz. Mesela ben diyorum ki e, normal mod diyorum. Çünkü normal stil olarak kullansın. Onu daha sonra e, herhalde inşallah ileriki aşamada child formları kullanırsak göstereceğiz. Keyform'la ilgili az sonra göstereyim. Adı F R M dene dedik. Burada gösterdik. Hemen bir de göstermemiz gereken başka pop-up menü olayını sonra gösteririz.
Show hint'i, formumuzun show hint'i eğer lazımsa gö-, gösterecekse, eğer düğmeler üzerine mesela kullanacaksak bunu true yapmak zorundayız. Eğer e, pozisyon önemli. Formumuzun e, çalıştırdığımızda nerede açılmasını istiyorsanız onu seçmek zorundasınız. Design Top Center dediğiniz zaman, bakın Top Desktop Center dediğiniz zaman formumuz, bakın şurada özür hemen e, düzeltelim şuraya mesela left iki yüz elliye normalde solda açılması lazım. E, left de top değerimizi hemen değiştirelim. Top yüz. Evet, güzel. Hemen sık e, buradan arkadaşlar pozisyonumuzu center dedik. Desktop center. Yani tam ekranımızın ortasında çalışacak. Evet, ekranımızın tam ortasında çalışacak. Bakın köşeden köşeye hesaplarsanız düzgün çalıştığını görüyorsunuz. İkincisi, burada genişliğimizi gördük. Bir de e, çalıştığında nerede çalıştığını gösteriyoruz. Minimize mi çalışacak, maksimize mi çalışacak? Mesela maksimize diyorum. Bakın çalıştırıyorum. Formumuz tam ekran olarak çalışıyor gördüğünüz gibi. O da özellik. Kullanıcı özelliklerden bir tanesi. Bu şimdilik kullanacağımız bir özelliğimiz bu değil. Hemen bakalım şöyle bir başka hemen pop-up menü dediğim gibi daha sonra kullanacağız. Mesela Key Preview aktif edelim. Ee, mesela bir tuş atacağız. Mesela F bir tuşuna bastığınız zaman şu iş yapmasını istiyorsunuz dediniz şu anda. Bunun için e, formumuzun üzerindeyken events'lere geliyoruz. Hemen şuraya Key Preview Key on, Key down var. Evet, şuraya geldik. Hemen yazıyoruz. Bakın if şöyle diyelim. If evet true e k eşittir V K alt tire F bir ise diyorum. Ne olsun mesela? Ee, show message show message mesela F bir tuşuna basın diye mesaj versin şimdilik. Tırnak açtık. F bir tuşunu bastınız diye mesaj versin. Çalıştırıyorum bakın. Şu an formumuz maksimum oldu. F ikiye basıyorum bir şey yok ama F bire bastığım zaman F bir tuşuna bastınız diye yönlendirme yapabiliriz. Formumuzun şu en son olayını düzeltelim. Maksimum olayını da düzeltelim isterseniz. Normal modda çalışır. İstersen minimize olur. Ekran hemen alt açılışta şuradan e, başta çubuğunda geleceğini göreceksiniz. Bir başka olayımız daha vardı. Onu gösterelim.
Border style özelliği var. Mesela formumuzun şu diyalog mu gelecek? Mesela diyalog geldiği zaman ne oluyor? Bakın görün. E, formumuzun sadece e, tam ekran olmadığını, simge duruma geçim olmadığını görüyorsunuz. Bu diyalog. Bakın küçültme büyütme olmadığını görüyoruz herhalde. İkincisi mesela hiçbir şey yok. O daha ilginç. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Başta kapatma şeyi yok. Bunu kapatma için Alt F dört yaptım. İstersen düğmeleri yazacağız istersen. Single yapıyorum. Kenarda görüyorsunuz bir çizgi var sadece. Şimdi dikkat edin. Biz herhalde mod açılma şey tipini bir dakika minimize yapmışız. Evet. Onu da normal olarak görmüş olduk. Devam ediyoruz. Single değil mesela e, sizable dediğimiz özellikleri kullanırsak ne oluyor? Sizable büyütüp küçültebiliyoruz formumuzu. Bakın büyütüp küçültebiliriz artık formumuzu. Evet. Devam ediyoruz. Bu ekranımızda maksimum ekranı var mı? Bakın var şu an. Şimdi ama biraz sonra çalışınca ne oldu? Gitti. Sistem menüsü var mı? Var. Bakın şu an ne yaptı? Buradan da ayarladık. Gördüğünüz gibi normal sanki az önce gördüğünüz gibi hani sizable özelliği yok şu an. Ne yaptı? Sadece diyalog gibi geldi. Hemen bunu aktif ettik. Bu da geldi bakın. Help menüsünü isterseniz help de gelir. Bakın çalıştıralım. Help geliyor mu? Help geliyor ama help dosyası atamadığı için çalışmayacak tabii ki. Başka burada kullanabileceğiniz hemen bilmemiz gerekiyor. E, bir de auto scroll özelliğini gösterelim. Bir de auto size özelliği var. Mesela formumuz boyutu ne kadar? Şu an çok bu geniş altı. Yani şuradan maviden aşağısı olmaması gerekiyor. Mesela true yapıyorum. Bakın hemen ne yaptı? Mavide kesti ekranımızı. Şu an büyütmeye çalışıyorum. Büyümüyor. E, false yapıyorum. Ve auto scroll özelliğini bu sefer true yapıyorum. Bakın şöyle yaptım. Şu an scroll özelliğine gerek yok. Şöyle çıkıyorum. Bakın özelliği gördünüz mü? Auto scroll özelliği aktif oldu. Gördük mü? Şöyle yapalım biraz. İstersen bakın bu sefer ne yaptı? Şu düğme aktif oldu. Çalıştırıyorum bak şimdi. Görelim. Bakın büyüttüm küçülttüğüm zaman scroll gitti. Şu an kaydırma çubukları yani. Eğer kaydırma çubukları hiç görünmesi istemiyorsanız burada ne yapacağız? Auto scroll'u pasif ettik. Bakın şimdi artık görünmüyor. Büyütüp küçültürsek de ne yapmıyor? Görünmüyor. Auto scroll da güzel bir özellik arkadaşlar. Ee, daha sonra Anchor kullanacağız. Formumuzun Anchor özelliği önemli. Düğmenin mesela Anchor işte tam ekran yaptığınızda yine bu ekranın düğmenin kalmasını istiyorsanız Anchor'ı kullanacağız. Bu önemli bir özellik. Sonra e, düğmeler konusunu gösterirken inşallah gösteririz. Border width genişliğimizi mesela on yaptım. Bakın ne yaptı. Genişliği gördük mü şuradaki şuradaki genişliğe dikkat edin lütfen. Şöyle yaptım. Normalde sıfır yapıyorum. Bakın.
Kenardaki boşluğu görüyor musunuz? Border genişliğimizi. Şimdi yirmi beş yapın. Bakın genişliği gördük mü? Şurada artık yirmi beş tane piksellik bir alanı kullanamıyoruz. sıfır yaptım. Normal değer sıfır. Bunu kullandık. Align değerimizi isterseniz left yaparsanız hizalamayı left yapacak da sonra kullanacağız bunu isterseniz. Diğer diyor şu an vazgeçtik. Anchor özelliğini dediğimiz gibi sonra kullanacağız. Başka şimdilik e, hemen fontumuzu kullan mesela. Burada kullanacağımız font yazı türlerini buradan kullanalım. Mesela şöyle yapalım. Burada tiplerimiz Tahoma görünüyor. Mesela terminal yaptık. Yazı türlerimizi gördünüz mü? Evet. Bunu da buradan değiştirdim. Hemen gördük. Tahoma yapıyorum yine klasik bir şekilde. Size'ını sekiz değil de on iki yapalım. Bakın puntonun ne kadar değiştiğini görüyorsunuz. Yine sekiz yaptım default olarak. Form stilde bunu göstermiştik. E, menü tasarladığımızda buradan menünün geldiğini göreceğiz ki daha sonra diyaloglar konusunu gösterirken herhalde veya menü tasarlarken göstereceğiz. Eğer ha bir de şunu söyleyelim. Mesela buradan F bire az önce F bire bastığımızda çalıştığını görmüştük hatırlarsanız. Ee, bazen kod yazarsanız çalışmadığını görürsünüz. Mesela K e, tuşunda K preview tuşunu pasif yapıyorum şu an bakın. Çalıştırıyorum. F bir tuşuna basıyorum. Çalışmadığını görüyorsunuz. Dolayısıyla ne yaptık? Key preview tuşu da önemli. Mesela form açılır açılmaz bunu açılır açılmaz tarafından form create özelliğini çalıştırıyoruz. Mesela e, F R M deneme nokta keypreview noktası eşittir true yazarak her halükarda çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bak, artık F bir tuşunun çalıştığını görüyorsunuz. Bunun gibi özellikleri kullanarak formumuzu asıl özellikle tasarlayabiliriz. Şimdilik formla ilgili söyleyeceklerimiz burada. Dediğim gibi e, çoğu konularımızı daha sonra süreç içerisinde kullanacağız. E, bir sonraki derste görüşmek umuduyla arkadaşlar.